file katkımızı devam ettireceğiz. Turizm alanında daha fazla işbirliğine açığız. Türk Hava Yolları Lübnan'a daha fazla turist gelmesini teşvik amacıyla bir Aralık 28 Şubat dönemi için Beyrut varışlı tüm uçuşlarında yüzde yirmi indirim yaptı. Mayıs ayına kadar sürecek benzer bir kampanya üzerinde de Türk Hava Yolları ayrıca çalışıyor. Eğitim alanında da dayanışmamızı sürdürüyoruz. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki üniversitelerde halen 2000'e yakın Lübnanlı eğitim görüyor. Yalnızca geçtiğimiz sene 34 Lübnanlı öğrenci Türkiye burslarından faydalandı. Bu sayının daha da artırılması için işbirliğine hazırız. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken Görüşmelerimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Değerli kardeşim, sayın Mikati'ye ve heyetine ziyaretleri için bir kez daha teşekkür ediyorum. Please. Sayın Cumhurbaşkanı, zaten halinizi ziyaret etmekten şeref duydum. Beraberimde. Bakanlarla beraber tabii iki ülke arasındaki derin ilişkilerini ele aldık ve son dönemde bu ilişkiler güçlü bir şekilde siyasi, ekonomik, e, turizm, kültürel alanlarda işbirliği ve anlayış kapsamında daha ileriye götürecek bir ufuk mevcuttur. Tabii ki sıkı e, e, marifetimle sizi bildiğimden dolayı. Geçmişten bu yana tabii ki Lübnan'a ne kadar önem atfettiğinizi ve ilişkileri nedenli güçlendirme yönündeki arzunuzu bilmekteyim ve bu kapsamda Lübnan'a yardım sunmak ve bütün alanlarda ve platformlarda yardım sunmak için ne tür çaba içerisinde olduğunuzu biliyoruz. Her zaman Lübnan'ın içinden geçtiği kriz konusunda nasıl çağrılarda bulunduğunuzu ve nasıl destek eli uzattığınızı biliyoruz ve her zaman yanımızda yer aldınız görüşmelerimizde tabi zaten hallerinizle Lübnan Türkiye ilişkilerinden bahsettik. Suriye'de sığınmacılar ve onlara yardım eli sunmak ve onların tekrar ülkelerine ivedilikle soraatle geri dönmeleri konusunu ele aldık tabii ki ve Sayın Cumhurbaşkanı her zaman Lübnan'a destek sundunuz ve aramızda ortak bir irade söz konusudur. <laughs> daha güçlü bağlar oluşturmak tan <laughs> e, hareketle bu ilişkilerimiz inşallah güçlü <laughs> ve sağlam temeller üzerinden hareketle <laughs> devam edecek siyasi <laughs> ekonomik turizm <laughs> ve bütün alanlarda güçlü <laughs> adımlar atacağız <laughs> bizler ve ben şahsen bu çerçevede bakıyorum ki ticari işbirliğimiz artmaktadır. Görüşmelerimizde bir takım ortak çalışmalar, ikili işbirliği konusunu ele aldık evet. ve bunların e, faaliyete geçirilmesi ve Lübnan destek konusunda e, zaten halleriniz her zaman zihnimizde. Biz Türkiye'yi ziyaret ettiğimiz zaman her zaman Türkiye bir açılım içerisinde ve itidarlı bir ülkedir ve bu ülkede bir bir, bir modernlik söz konusu zat haliniz. Siz bunları kök saldınız ve Türkiye'de Türkiye'nin Batı ile Doğu arasında bir köklü, güçlü bir köprü olmasını sağladınız. Temel bir stratejik bir ülke olarak tabii ki Türkiye ve onlarca yıl kalkınmasını sağladınız ve sizin öncülüğünüzde biz bunu görüyoruz. Bir kez daha Sayın Cumhurbaşkanı'nda tabii nihayetinde tabii ilişkilerimiz bitmeyecektir. Ben hep devam edecektir. Kendi adıma ve bakanlarım adıma misafirperverliğiniz için ve bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şükran.